Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, sizin için çok önemli bir haftanın içindeyiz. Artık doğum günü sezonunuzdayız. O yüzden tekrardan bir mutlu yıllar diyeyim size. Güneş sizin tarafta, Mars sizin tarafta. Kendim ve yapmak istediklerim ve hayat koşullarım için hevesli, neşeli ve umut dolu bir şekilde koşturmak istiyorum. Risk alacağım, cesur davranacağım, bir şeyler yapacağım. Daha büyük, daha geniş şeylerin içinde bulacağım kendime enerjisi bu. Tabii ki bir yandan bu olurken 7. evinizde, ilişkiler hanenizde pazartesi günü öğlen 12.16'da bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay seçimler yapmak gerektiğini, kararlar almak gerektiğini gösteren bir dolunay. Satürn karesini yaşayan ve geçmiş olan bir dolunay. O yüzden aslında ilişkinin geleceğine yönelik belki bazı bitirişleri, belki bir sayfanın tamamlanıp yeni bir sayfanın açılmasını ve belki muallakta kalan durumların öyle ya da böyle bir çözüme gitmesini anlatacak bize. Bazı kararlar alınmalı, seçimler yapılmalı ve bir yol bulunmalı diyor gökyüzü. Böyle diyorum ama bence çok hızlıca bir çözüme gidemeyebilirsiniz. Neredeyse Aralık sonu Ocak başında ancak içinizde bazı şeyler tamamıyla netleşmiş olacak. Ama bu dönem önemlidir. İletişim, fikirleri nasıl ifade ettiğiniz, kararları nasıl aldığınız önemli olacak. O yüzden bitmesini istemediğiniz herhangi bir şey için çok rest çekmeyin ama önünüzü görmeden de büyük hayaller kurmayın. Hayal kırıklığına açık bir yanı da var ister istemez. Yani biraz iki ucu zorlu bir değnek diyebilirim size. Salı, çarşamba, perşembe günleri bu iş ortaklıkları için de geçerli bu arada yani hani. Salı, çarşamba, perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümü ile kavuşuyor. 11. evinizde. Bazı insanları, bazı arkadaşları hayatınızdan çıkartabilirsiniz bu dönemin içinde. Kadınlara anlatır bize Venüs. O yüzden bazı kadınlarla olan ilişkileriniz ve iletişiminiz değişebilir. Bazı gruplardan, bazı ekiplerden artık hani memnun olmayabilirsiniz. Bunlarla ilişkilerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Hedeflerinizin az da olsa değiştiğini görebilirsiniz bu sürecin içinde. Böyle minik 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 akışında ilerleyecek her şey. 14 Ekim tutulmasının derecesi etkileniyor. O yüzden o dönemden beri aslında süregelen sürecin devamı diyeyim. 1 Aralık Cuma itibariyle Merkür burcunuzdan çıkıyor, para hanenize geçiyor. O yüzden biraz ilişkilerim, ortaklıklarım ne oluyoruzlardan böyle hafiften çıkacaksınız. Tamam o zaman yani oralar biraz dağıldı. Kendi kendine toparlanırken ben döneyim, paramı pulumu kazanayım en azından diyeceksiniz. Aklınız, fikriniz para kazanmak, yatırım, kenara koymak, uzun vadeli hedeflerinize dönmeye başlayacak. Daha ciddiye alacaksınız birçok şeyi. Merkür burada retro hareket yapacak. O yüzden 13 Aralık'ta burcunuzdaki yeni ayda retroya geçiş anı, tam durağan olduğu an. O yüzden lütfen 13 Aralık geçmeden, hatta mümkünse Merkür retro yapıp burcunuza gelecek edecek filan, yani böyle ocağın 20'lerine filan gelmeden siz herhangi bir konuda büyük riskler almayın. Gözlemleyin çevrenizi sadece sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, Bu hafta 27 Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda bir dolunayınız var. Bu pazartesi günü 12.16'da iş ortamı alanında sizin için. Günlük hayat koşulları, koşturmaca, sağlık, düzen, evi toparlamak, işte çeki düzen vermek, angarya işler, bana bağlı ekipler, benimle çalışan insanlar gibi günlük hayat teması içinde olan herkesi ve her şeyi kapsıyor burası. Aynı zamanda sağlığım ve bedenimle ilgili aldığım kararları da diyet yapacağım, spor yapacağım, şekeri keseceğim, yürüyüşe çıkacağım gibi kararları da kapsıyor. Dolunay olması demek bu tarafı hayatın ışığını yansıtması. Yani artık bir karar al demesi bize bir yandan da. İkizler Burcu alternatifleri değerlendirmekle ilgili, doğru seçimi yapabilmek, kararlar alabilmek ve bir rota çizebilmekle ilgili. O yüzden eğer ki birden fazla işle ilgili görüşüyorsak, aynı anda iki proje yönetiyorsak, ekipte kime ne kadar güveneceğimizi bilemiyorsak biraz daha konuşmalar vesilesiyle neyin ne olduğunu anlayacağız. Ama burada çok böyle bitirmek, sonlandırmak temalı değil ya da sonlanmış, yani bazen çok böyle sonlandırıcı bir enerjide olmayalım bence. Aşırı hayalperest de olmayalım ama şunu diyeceğim. Bazen bazı şeylerin bitişiyle yüzleşmek yeni bir alternatif bulmamıza yardımcı oluyor. Böyle bir enerji olabilir. Bu böyle olmuyor mu? Tamam o zaman şöyle gideyim gibi bir enerjiye geçirebilir bizi. Mesele karar almakla ilgili, unutmayın bunu. Bir diğer taraftan da aslında şey gibi geliyor bana, sağlık ve bedenle ilgili de spor falanla ilgili de gerçekten de artık oyalanmayı bırakıp bir hamle yapayım diyeceksiniz. Şimdi 28, 29, 30 özellikle pazartesiden başlıyor ama salı, çarşamba, perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümüyle beraber itibarınız, duruşunuz ve kariyeriniz alanında. O yüzden iki tane iş temalı alan olduğu için kiminiz işten çıkmak isteyebilir, kiminiz yöneticisiyle anlaşamayabilir. Toplumdaki yerinizi sorgulayabilirsiniz. Yaptığım işler, günlük hayattaki irili ufaklı sorumluluklarım ya da yaptığım şeyler benim uzun vadede gitmek istediğim yeri besliyor mu acaba? Bunu düşünebilirsiniz. Biraz geride bırakma teması var. Eğer ki belirli bir pozisyondaysanız, belirli bir güçteyseniz bunları bırakmak zor geldiği için de bazı şeylere devam ediyor olabilirsiniz. Ama hayat size diyecek ki sen değişiyorsun, beklentilerin değişiyor, yöneticilerin değişecek, çalışma ortamın, itibarın değişecek. O yüzden hani zorlama. O yüzden bitmekte olanı zorlama. Çünkü 10. evinizde güney ay düğümü tutulmaları var. Önümüzdeki 1,5 yıl sizin mesleğiniz değişiyor. Oğlaklar ya şirket değişiyor, ya sektör değişiyor, ya meslek tamamen değişiyor. Bu 18 yılda bir olan bir geçiştir. Öyle bir günde, iki günde sürekli olmaz. O yüzden bunu iyi gözlemlemek, iyi değerlendirmek akıllıca olur. 1 Aralık Cuma itibariyle Merkür artık burcunuza geçecek. Kararsızlıklar, seçim yapamamalar, dağılmalar, hayal kırıklıkları, kaygılar geride kalacak. Daha net, daha mantıklı, kendini bilen ve uzun vadeli düşünen kararlar almaya başlayacaksınız. Merkür Retrosu olacak burcunuzda 13 Aralık itibariyle. O yüzden netleşiyoruz. Evet, ama burada bazı fark edeceğimiz, aydınlanacağımız, göreceğimiz şeyler de olacağı için İster istemez bu ikinci tur üzerinden fikirlerin geçmeden netleşmeyin derim. Daha mantıklı davranacaksınız ama kararlarınızı 20 Ocak sonrasında bırakmak akıllıca olur. Plüto burcunuzda son demlerde bütün köprüleri yıkıp atabilecek güçtesiniz. Sadece bunu fevri şekilde değil akıllıca düşünerek yapın derim. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, çok enteresan dönemlerden geçiyoruz. Plüto 12. evinizde son derecelerde hareket ediyor. Ocak sonuna kadar neredeyse burada olacak. O yüzden hayatım benim kontrolüm dışında bazı değişimlerden geçiyor ve ben oturup gözlemliyorum enerjisindesiniz. Biraz kaygılı olabilirsiniz. Son dakika aksilikler, son dakika iptaller, problemler, pürüzler, hayatın sizi zorlayarak ilerlemesi söz konusu olabilir. Bunlar geçici dönemler. Üzülmeyin, kaygılanmayın. Eğer ki büyük duygular çıkıyorsa bilinçaltı alanımızı anlattığı için bu bahsettiğim bölge ev. Birazcık daha dönüp kendiniz, ruh haliniz, iç dünyanız, belki otomatik yaptığınız davranışlar, çocukluktan gelen bazı örüntüler, biraz bunları incelemek akıllıca olur. Arkamızdan dönen işler söz konusu olabilir aynı zamanda. Şimdi 27 Kasım Pazartesi günü İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Hayat size diyor ki neşeli ve mutlu olmak için neye ihtiyacın var? Biraz kendinle ilgilen, hobilerinle, yeteneklerinle, çocukların varsa onlarla, hayatında bir ilişki varsa bunu canlandır, neşeyi, mutluluğu arttır. İlişki yoksa da biraz daha flörtöz ol, biraz da sosyal, iletişimci, konuşmacı ol diyor. Bütün bunlara odaklanırken finansal kaygılar nedeniyle istediğiniz özgürlükte hareket edemeyebilirsiniz diye göstermiş. Bir seçimler yapmanız gerekiyormuş gibi diye hissedebilirsiniz. Yani çocuğun ihtiyaçları veya kendinizle ilgili bir şeyler arasında gibi böyle hani. Burada öncelik listesini belirleyip öyle hareket etmeniz gerekecek elbette. Finansal mevzular biraz gündeme gelecek. Sosyal çevre alanınızdan Güneş ve Mars geçiyor. O yüzden ister istemez bu dönem bir yerlere davet edildiğiniz, çağrıldığınız, daha hani görülmek istediğiniz evre. Gidin, katılın, konuşun, popülerleşin. İnsanlarla olmak size iyi gelecek diye göstermiş. Şimdi ayın 28'i itibariyle diyeyim, Salı, Çarşamba, Perşembe günlerinde Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. Bu Venüs Güney Ay düğümü kavuşumu sizin için biraz daha şöyle bir şey. Uzun vadeli hayallerinizle ilgili. Yurt dışına gitmek, taşınmak, seyahat etmek, ticari bir girişimde bulunmak gibi, akademik öğretiler, spiritüel öğretiler gibi. Yani böyle hayatınızı ve hayallerinizi büyütecek konularda Venüs geçişi var. Mutlu olmak istiyorum diyorsunuz yine bu alanda da. Ancak hayat diyor ki size olabilirsin, bunda bir şey yok diyor. Sadece Güney Ay düğümü var. Eskiden seni mutlu eden şeyler halen daha seni mutlu ediyor mu? İlişkilerle ilgili değer yargıların, hayattan uzun vadeli beklentilerin ve hayallerin eskisiyle aynı mı? Burada değişim olduğunu, bakış açınızın değiştiğini, ihtiyaçlarınızın değiştiğini ufaktan göreceksiniz. Aslında 14 Ekim tutulması size bunu anlatıyordu. Bu şunun gibi olabilir. Uzun yıllardır yurt dışına gitsem her şey çözülecek dersiniz.
Ve bir seyahate gidersiniz bu esnada ve dersiniz ki aslında o kadar da iyi değilmiş gibi. Hani bazı şeyleri görmekle ilgili. O yüzden yurt dışı ile ilgili, hukuki konularla ilgili, akademik öğretilerle ilgili bir şeylerin bitişi, aksilik olması, böyle şeyler olabilir. Ama mesela sizin aslında yani hayat sizi cezalandırmıyor bu esnada aslında. Bakış açınız değişiyor, ihtiyaçlarınız değişiyor gibi olacak bence. Gözlemci olmak, gözlemlemek daha akıllıcadır burada. 1 Aralık Cuma itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na 12. evinize geçecek. Bu esnada retro da yapacak 13 Aralık sonrasında. Biraz böyle daha kaygılı bir zihin yapısı ve veya düşünüyorum, planlıyorum ama henüz herkese açıklamıyorum dediğiniz, daha içinizde tuttuğunuz bir evreden, düşünceler, planlar, anlaşmalar anlamında bir evreden geçeceksiniz. Çok acele etmeyin. Görmediğiniz, kaçırdığınız bazı detayları Merkür Retrosu esnasında fark etme imkanınız olacak. O yüzden de biraz böyle geriye çekilip olanı biteni, geçtiğimiz 2 yılı, bu 2 yılın içindeki değişimleri, bundan sonra neye ihtiyacınız olduğunu sindirmek daha akıllıca olacak bence sevgili Kova burçları. Evlilik anlamında devam eden evlilikler ya da evin yuvanın içindeki ilişki anlamında zorlayıcı bir enerjiden bahsetmemiş. Finansal anlamda Satürn ikinci evinizde, daha 2 yıl daha ikinci evinizde kendinizi toparlayarak hep hareket etmek en akıllıca hamle olacak ne olursa olsun. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, çok enteresan haftalardan geçiyoruz. Plüto 11. evinizde, sosyal çevreniz, insanlarla olan ilişkileriniz değişiyor. Bazı insanları hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Bazı hedefler artık anlamlı ve tatlı değil. Büyük bir dünyanın içinde bir kurumun, bir ekibin, bir arkadaş grubunun içinde olmak o kadar anlamlı ve keyifli değil. Yani biraz böyle bir evre var. Hani bıraka bıraka ilerlediğimiz bir evre var. 27'sinde pazartesi günü, bir yandan da Satürn burcunuzda bu arada, unutmayalım, önümüzdeki 2,5 yıl adım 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 kendi hayatınızı inşa ediyor olacaksınız. O yüzden arada kaygıya düşseniz de bunu unutmayın. Yaptığınız her şey bir temel atmak gibi size uzun vadede mutluluk getirecek olan ya da başarı veya sağlamlık getirecek olan şeyler. 27'sinde pazartesi günü İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Ev ve yuvanın içinde huzur istiyorum dediğiniz evre burası. Kariyeriniz, kendi ihtiyaçlarınız ve ev arasındaki dengeyi tutturmak çok önemli olacak. Partnerden ne kadar destek alabiliyorum, varlığını hissedebiliyor muyum? Partnerin ailesiyle kendi ailem arasında denge kurabiliyor muyum? İlişkimin geleceği var mı gibi birçok konuda konuşacak, düşünecek kararlar almak isteyeceksiniz. Sizin beklentileriniz ile sürecin ilerleyişi birbiriyle örtüşmüyor olabilir ama acele etmenizi tavsiye etmem. Seçenekleri ortaya koyup kendiniz için mesleki olarak da ilişkinin gidişatı olarak da seçenekleri ortaya koyup eğrisini doğrusunu düşünerek ilerlemek daha akıllıca olacak ve biraz akışa bırakmak daha akıllıca olacak bence. Aynı süreçte özellikle pazartesi ama salı, çarşamba, perşembe günleri Venüs Güney Ay düğümü ile kavuşuyor. Bu sizin için şu anlamda önemli. Ortak kaynaklarımız, finansal kaynaklar, paramız, uzun vadeli hedeflerimiz için kenara ayırdıklarımız, aldığımız kararlar, İlişkinin içinde ne kadar bağlıyız birbirimize gibi böyle temaları gündeme getirecek bir Venüs Güney Ay düğümü kavuşumu. Bazen parasal bir kaybı anlatabilir, bazen sağlıkla ilgili Güney Ay düğümü bir problem çıkartabiliyor. Venüs rahimle, üremeyle, doğurganlıkla ilgilidir. Şeker ve insülin direnci böbreklerle bağlantılıdır ve aynı zamanda bel bölgesi ve o bölgedeki organlarla ilgilidir. Safrayla falan da ilgili olabilir. Eğer ki daha önceden bir problemimiz varsa belki ufaktan bir tetiklemeyle karşılaşabiliriz. Belki de çocuk istiyoruz, istemiyoruz. Nasıl olur? Finansal anlamda her şeyle başa çıkabilir miyiz? Yani böyle konuları da gündeme getirebilir ister istemez. 1 Aralık Cuma itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na geçecek. Bu da size aslında bütün alternatiflere ve her şeye yetişmeye çalışıyorum, ne olacak gibi kaygılı bir zihinden çıkaracak sizi. Tamam, oralar bir halde bir şekilde bir şey olacaklar. Ben birazcık daha sosyal çevreme, hedeflerime, yapmak istediklerime odaklanayım. Daha analiz eden, mantıklı ve pragmatik şekilde kararlar alan bir ruh haline bürüneyim dedirtecek size. Kariyer planlaması, hedef planlamaları ön plana çıkacak ister istemez. Sizden yaşça büyük, deneyimli, güçlü, bilgili kişilerden fikir alabilirsiniz. Destek alabilirsiniz, kaynak alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Yani biraz tecrübeden destek almak enerjisini taşıyor gökyüzü. Yani bu hafta aslında hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ama her yerden bir şey çıkan bir hafta ve biraz kadersel bitişler taşıyan bir hafta. Ev ve kariyer arasında bir sürü seçimin, bir sürü konuşmanın, telaşlı davranışların aynı anda olacağını göstermiş bize gökyüzü. Ve aynı zamanda da demiş ki biraz daha finansal konularla ilgili veya aile içi sağlık mevzularıyla ilgili uğraşabiliriz ister istemez. Uzun vadeli hedefleriniz değişiyor. Bunu düşünerek bu haftayı sakince geçirmek daha akıllıca olacaktır sevgili balık burçları. Herkes için biraz yıpratıcı bir hafta olacak. Umarım en sakin, en ılımlı, en hayrımız olacak şekilde tamamlarız süreci.